İstanbul'a uğurlarken otogara geldiğinizde yine Şeyho ve o iki, iki, iki erkek daha...
Evet. Üç kişi.
Heh.
İki kişi şey yaptı. Bu hatta eve de geldiğinde Meliha yenge derdi. Yani yenge dercesine konuşurdu. Derdi diyorum yani. Yani acaba neden?
Öyle de bacım deyip yengem deyip yani. Hiç. Birine ne diyorsan o öyle gider. Birine yenge dedin mi o yengedir artık yani. Birine bacım dedin mi bacımdır.
Çünkü ben... Müge Hanım kendisi de dedi, dedi ki Fahrettin'le akrabalığımız var dedi. Bak bunu başta da dedim. Meliha da dedi akrabası dedi.
Ee, işte ne yapayım ben?
Siz Şeho'yla da bayağı
Neyse.
Dur bacım bunlar.
görüşmüşsünüz anladığım kadarıyla.
Hayır. Hayır. Bak iki üç iki üç defa eve geldiler.
Ha, evet.
<coughs> Kendi dedi bak iki defa mı ne eve geldi? Tövbe iki defa mı ne eve geldi? Üçüncü veya dördüncü otogarda.
E tam bayağı görüşmüşsün.
Hayır ben yanlar bak kızı çektim aldım.
Kaç kere görüşeceğim?
Yürü kız dedim arabaya, hadi araban geliyor dedim. Araban geliyor dedim. Bunlar öyle orada sap gibi kaldı. Bak işte.
Beyefendi niye siz kızınızı otogara götürüyorsunuz ya annenizi? Oraya da üç tane adam geliyor. Arabadan mı indiler? Yoksa tesadüfen karşılan, karşılaşmış gibi mi oldu?
Bu arabadan indi. Bir işte ya karşılaşmış gibi oldu ya kız mesaj çekti ya bu mesaj çekti ne yapıyorsun diye.
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Orasını siz bilmiyorsunuz. Siz baba olarak kızınızı otogara götürdünüz.
Evet.
Karşınızda yine o eve gelen e, adamlar var. Şimdi sizin anlattığınıza göre benim için bunlar tehlikeli tipler.
Evet.
Fakat ya siz o tehlikenin farkında değilsiniz bahçeyi kendinizle kazdığınıza göre ya da arkadaşınız ya da tanıdığınız.
Vallahi Müge Hanım bilmiyordum.
İndiniz, üç tane daha adam karşınıza dikindi.
Hiçbir şeyim yok.
Ne işin var senin burada diye sormadınız mı?
Ben bu adamlara ne işin var diye sorabilir miyim? Burası Ceyhan, otogar dese ben ne diyebilirim?
Ama ne tesadüf.
İşte ben de onu bak ben de onu söylüyorum kendisine. Sen otogara Meliha mı bak Meliha mı aç sana mesaj çekti diyorum, sen mi Meliha'ya sormak istiyorum
E tamam da o an sormanız lazımdı, ne tesadüf ya.
Ya sorun değil, Meliha çekmiştir.
müsaade ederse. Bir saniye.
Benim yanımda da devamlı mesajlaşıyordu, konuşuyordu.
İşte ben onu
Demek ki bunlarlaymış.
Onunla işte kız kardeş, kızınıza da
işte ha.
Evet, kızıma resmini göstermiş.
söylemiş ya kız kardeşine, benim sevgilim, benim sevgili sevgilisinin sen olduğunu söylemiş.
Hatta internet kafeye kızı çocukları almış götürmüş.
Evet.
Müge abla bir şey diyeceğim.
He.
Ben ee, Fa Fahrettin bana dedi ki git dedi yeri kaz dedi yasaklı. Ee, babası babasıyla tanışmam.
Ay Allah'ım yarabbim gerçekten.
Evet tamam. Orada kısmet oldu babasıyla tanışmam.
Hı.
Babasına da ben dedim hatta dedim yeri kazıyacağım. Biliyor benim yeri kazayım dediğimi.
Hı.
Ben ne dedim?
Kendisi de gördü. Yani benim bütün düşün...
Görmedim. Nereye dedim? Şu elmayla şu duvarın arası dedim.
Şeyho,
Bak abla
Otogarda
otogara niye siz gittiniz Meliha
kendin duydun.
E, o.
İstanbul'a gelirken?
E.
Meliha mı çağırdı sizi?
Ben doğrusunu söylüyorum abla.
Ha, söyle. Tam yok, ben diyorum ki niye gittiniz?
Tam, tamam.
Niye gittiniz?
Mahmut, Sedat, sen niye gittin Meliha'nın
O zaman
Kim mesaj attı?
yanına?
takılırken ben dedim işte dedi ben gidiyorum.
Sen niye tek o zaman sen takılıyordun da niye Mahmut'la Sedat'ı götürdün?
He.
Üçünüz bir değilsiniz ya, ayrısınız ya.
Abla.
Sen tek takılıyorsun ya, onu işte söyle.
Tamam.
Hı.
Ben dedim belki dedim üstünde para vardır kızın.
Kimin? E parasını mı alacaktınız?
Ne parası? Ne, ne parası?
Olursa o zamanki düşüncem abi.
Ha, ha.
O zamanki.
Tabii şimdiki ben öyle bir insan
Tamam.
Yoksa siz e,
değilim.
Ne para ne parası?
İstanbul'a gelirken pusuya mı düşürecektiniz?
Ben dedim belki ben dedim belki üstünde para vardır dedim.
Tam ne parası olarak düşünüyor?
Yani ha, harçlık, cep harçlığı para vardır
Ha.
E
belki. Biraz bize de
Ha. Peki ne derecede samimiydiniz o zaman?
samimiyetim yoktu. Ben
Peki o
Yoktu ama o
suçumu
kız size niye
zaman niye
kabulleniyorum.
versin?
para istiyorsun? Niye?
O kız size niye versin o parayı?
Suçumu kabulleniyorum.
Neyle tehdit ediyordunuz da o kız size para veriyordu? O kız niye versin sizin para, size parayı?
Tehdit etmedik. Tehdit etmedim ki abla.
Tamam da tehdit etmiyorsan kız üzerindeki parayı niye size versin? Demek ki daha önce de vermiş ki İstanbul'a giderken bile peşine düşüyorsunuz. Ne diye, ne, hangi amaçla veriyordu? Tehdit ediyordun da veriyordu. Ne diye verecek?
Yani sen e,
Abla e, ben ilk ayda yani tanıdığım zamandan sonra, ilk oraya gittikten sonra o aylar içerisinde kızla tanıştım.
Şeho kız kaybolduğu gün üçünüz aldınız.
O tarihten sonra da ben kızı görmedim.
Anlat. Şeho.
Ne zaman
Ortada bir fotoğraf var.
Siz, siz
cinayetin işlendi?
Bir saniye.
kızdan, siz kızdan hangi niyetle para istiyordunuz?
Ben istiyordum Müge abla.
Neden? Neden?
Yani sadece normal takılırken o zamanki aklımla diyordum üstünde para olursa dedim bana
Şimdi o zaman
Hı.
işte biraz para verir dedim. Ben de giderim o zaman benim yani param yoktu ya Müge abla.
Tamam ama o da sana parasını durup dururken vermez ki.
lan parası olmayan adam arabaya biner mi?
Neyle tehdit ediyordunuz da kız veriyordu?
Te tehdit etmedim Müge abla.
Kızın bir görüntüsünü mü çektiniz, bir şey mi yaptınız da onunla tehdit ediyordu? Niye versin durup dururken bir insan sana para?
Y- Yok Müge abla yani ben diyorum bunları ben yaptım ama kızı ben öldürmedim Müge abla.
kim öldürdü?
Tamam ama tamam öl, bak öldürmeyi sormuyorum şu an ben. Para mevzusunu soruyorum. O kız çalışmıyor ki size para versin.
Evet.
Neyle tehdit ediyordunuz? Elinizde bir görüntüsü mü vardı, videosu mu vardı?
Yok Müge abla.
Niye versin durup dururken parayı sana?
He.
Ma- malzemeyi sattı diye mi düşünüyordunuz yani?
Sen hani malzemeyi sattı İstanbul'a gidiyor onun üzerinde para var diye mi düşündünüz?
Babasından ya da diyordunuz.
Ne düşündünüz?
Öyle mi düşünüyordun yani? O bahçedekini çıkardı işte malzemeyi babası.
Yok öyle düşünmedim.
Peki neden yani parayı? Şimdi ben sen beni tanı.
Abi o zaman takılırken, ha.
Verdi mi para?
O zaman ben takılırken böyle.
Verdi mi para?
Yok Müge abla. Parasını alıp yemedim ben o kızın yani bir şeyini yani.
E, e gittin ya sordun o zaman.
Peki
Gittin sordun param var mı diye sordun mu?
Bizim eve de geldi hatta gittik içeride oturduk. Benim abim kızı içeride gördü. Benim kendi ailem yanımda bir kız veya da yabancı bir.
Ha sen kızı alıp kendi evine de götürdün.
He bizim eve de gittik Müge abla.
Ha, çok iyi. Tamam sen şimdi gittin ya otogara. Sonra gidip kızdan para istedin mi?
Evet Müge abla. Yok ben gitmedim. Yeğenim arkadaş işte Kivrem dediğim
Üçünüz gitmişsiniz ya.
Ha kim gitti? Bir dakika durun, kim gitti?
arkadaşımı gönderdim dedim gidin işte eğer para varsa yanında verirse dedim siz gelirseniz dedim yasaklı madde içeriz.
kim o? Kim o?
Sedat.
Ha?
Aynılar bunlar.
Diğeri de benim yeğenimdir.
İsmi ne?
Mahmut.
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 Ha. E peki onlar gitti
E tamam o zaman şu
On,
geldi.
insan...
onlara da ben söyledim abi.
Tamam.
O zaman üçünüz de bu kızdan para alıyordunuz.
Peki kız kaybolduğu gün.
Bu kızdan her üçünüz de bu kızdan para e, istiyordunuz.
Başka bir bant vardı, onu izleyeceğim. Ha.
Bunun başka bir açıklaması yok.
Yani o zaman hemşire sen bu kızla görüşüyorsun sevgili gibi, kız seni sevgilisi sanıyor. Hem niye diğer iki adamı da yanında taşıyorsun?
Evet.
İnsan sevgilisine giderken diğer iki adamı da yanında götürür mü?
Müge abla götürmez işte, benim altımdan çıkan böyle şeyler var demek ki.
Efendim?
Ne çıkıyor?
Benim yani psiko- yani aklımdan geçen şeyler yani bunlar.
Peki sen anladığım kadarıyla bir dönem böyle kötü işler yaptın. Şu anda da buna çok pişmansın. O yüzden de çok büyük üzüntü yaşıyorsun.
Evet Müge abla.
O pişmanlıkların içinde ben seni anlıyorum.
Doğru abla.
Şu an sen temiz bir hayata sayfa açtın. Aferin sana.
Evet abla.
Ee, hani e, yaptıklarından da utanıyorsun, üzülüyorsun, dua ediyorsun, keşke yapmasaydım diyorsun.
Doğru abla. Evet doğru abla.
Şimdi tabii o insan o sayfaya geçmeden önce o sayfanın öncesinde kötü şeyler yaptı ya. Şimdi bak bu kıza sen hani açıldıkça anlatıyorsun parasını, osunu busunu falan.
Evet. Evet doğru.
Şimdi o kaybolduğu güne gelirsek o kaybolduğu günde o zaman seni aradı. Çünkü onun arayacağı kişi, sığınacağı kişi sensin. Ve yanındaki o iki arkadaşın. Siz birbirinizden ayrılmıyorsunuz.
Tamam.
Sonra siz hep o kızla o kum ocağının oraya gidiyormuşsunuz. Hatırla bakalım o kaybolduğu günde babam beni e, evde tutuyor, polis çağırdım, beni çıkarttı dediklerinde yine onu kum ocağının oraya mı götürdünüz?
Evet. Yok Müge abla. Müge abla ben mesela o tanı ta, o hani tanıdığım tarih değil de yani e, o değil.
Hayır onu istemiyorum, diğerini.
Sen kaybolduğunda buluştuk dedin ya.
Ne zaman benimle tanış evlerine
Ama bu bahsettiğin her şey zaten iki üç ay içinde oluyor. Yani bunun arası böyle şey değil ki,
Aynen.
Aynen.
her şey iki ay üç ay içinde.
Kız benim yanımdan
Müge ha, o
Yani
gidip iki ay sonra oluyor böyle.
aylarda olmuşsa Müge abla o aylarda şey dedi, ben izne çıkmışım dedi Fahrettin.
İzine çıkmadı Fahrettin. Yalan söyleme.
O dedi ben izne çıkıp tekrardan geri dönmüşüm.
Yalan konuşma. Sen dedin ki V T R'de de Fahrettin cezaevinde söyledi dedin. Geri döndün dedi ki ben başkalarından duydum dedin.
dur şimdi son güne geldik biz.
Doğruyu konuş.
Son gün kız sizin yanınıza gelmiş. Çünkü annesine attığı fotoğrafta senin arabanda.
Evet Müge abla.
Anlatabiliyor muyum?
Doğrudur. Ben, benim arabamda
Tamam. Siz oraya gittiniz. Hayır hayatım. Değil mi yazıyor diyor orada. Allah Allah. Gidiyorsun o kum ocağının oraya.
evet.
Tamam mı? Gittiniz kum ocağının oraya.
Evet.
Tamam sen kıza bir şey yapmadın.
Evet Müge abla. Evet Müge abla.
Diğer senin iki arkadaşın mı kızdan yine para istediniz, bir şey istediniz, malı istediniz? Ne oldu orada? Onu anlat bize.
Ha işte onlarla öyle samimiyetim vardı Müge abla. Para gidin isteyin. Veyahut da gelin beraber gidelim orada işte yerde yasaklı madde var gidip kazalım. Sohbetim onlarla böyle.
Tamam. Sonra da kız kaçınca, evden çıkınca seni aradı anladığım kadarıyla.
He İstanbul'a gideceğim ve İzmir'e gideceğim diyordu.
İstanbul'dan da değil, İstanbul'dan geri dönüyor artık.
Geldikten sonra.
Kaybolduğu güne geldik. Babası evde tutmuş, sonra polis marifetiyle çıkmış evden.
Yok. O evet. Zaman beni aramadı Müge abla.
Ama senin dedim ya ben sana senin arabanla resim attı bana WhatsApp'tan
Aynı gün aynı gün seni aradı.
O zaman ben görüşmedim abla.
gönderdi diye. Şa beyaz bir araban yok mu senin?
E kime verdin
Kim görüşmüş
Doğru var abla.
arabayı?
olabilir?
Doğru.
O zaman Mahmut'la Sedat görüşmüş olabilir mi senin arabanla?
Zamanki lafına ben daha daha o, olabilir.
Tamam, sonradan da kız kaybolunca o zaman sen bu kadar her şeyi beraber yaptığın o yeğenlerine sormuşsundur. Nerede bu kız diye. Ne söylediler sana?
Ben daha şey olduğunu yeni benim işte rahmetli olduğunu benim daha yeni duyuyorum Müge abla.
Ya ortada bir tane bir kız var. Her türlü faydalanıyorsunuz zaten ondan.
Parasını yiyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz.
Yani o kızla parasını alıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Yani o kız ortadan kaybolunca insan merak edip de nerede bu kız demez mi?
Müge abla insanlık uğruna eğer dersen değer mi değmez mi? Bir insan zaten ayıbını kendi bilirse değer yani. Bir insan birine ayıp yaptığını bilmez mi?
E bildiğini söyle
Ben
Söyle işte.
işte.
de diyorum ki Müge abla <coughs> döndüğü zaman beni aramadı.
Benim o kadar süslü kelimeleri aklım almıyor. Diyorum ki bir tane kız var ortada, canınız istediği zaman para alıyorsunuz, canınız istediği zaman kum ocaklarını oraya götürüyorsunuz vesaire vesaire. O kız birdenbire ortaya kayboluyor.
Evet mi?
Tamam, sen bilmiyorsun kaybolduğunu, öldürüldüğünü bilmiyorsun.
Evet Müge abla.
Tamam ama senin arabanda son fotoğrafı çekildiğine göre diğer iki kuzenine sormadın mı?
Evet bilmiyorum. Evet Müge abla.
Nerede bu kız?
Aa, işte o zaman duymadım. İstanbul'dan geldiğinde de ben kızı görmedim. Beni aramadı Müge abla. Te- te- telefonumda attım.
Sen de aramadın mı?
Yok. Attığım mesajlarda da aramalarımda da o tarihte aramadığım belli olur Müge abla.
Tamam ama daha sonra işte o kızın İstanbul'a döndükten sonra o amcanın oğluyla yazıştığını amcanın oğlu sana söylüyor.
Bir dakika, sizin yanlışınız var Müge Hanım.
Demek ki onlarla yazışmış
Kız
Tamam sen de
görüşmüştür Müge abla.
İstanbul'dan geldikten sonra gömü
biliyorsun.
Yok ondan sonra benim işim olmadı kızdan
annen arıyor.
Ha?
Müge abla. Ondan sonra her ne kadar hakkında yanlış düşünmüşsem, yanlış düşünceler içerisine girmişsem ondan sonra kızdan işim olmadı Müge abla.
Niye işin olmasın?
Gömü ondan sonra oluyor, İstanbul'dan sonra.
Amcanın oğlu da evlenmek için istemiyor ki, konuştum onlarla. Benim ciddi bir ilişkim vardı zaten. Ben onunla diyor evlenmek istiyordum diyor.
Abla
Sadece öyle görüştük diyor. Yani Sedat da
insan hayatında hiç cahillik veya da yanlış düşüncelere kapıla, kapılamaz mı Müge abla? Ben onu söyleyeyim.
Tamam sen cahillik yaptın.
Evet.
Yanın, peki ben de cahilliğini kabul ediyorum.
Eyvallah abi. Sağ ol abi.
Diyorum ki senin arabanı o
Senin araban. Fotoğraf çekilmiş.
Mahmut'la.
akrabaların alıp gittiler mi bu kızla?
Evet.
İyi hatırla, iyi düşün.
Hmm, tamam.
Ha söyle hadi.
Tamam abi iyi düşünüyorum.
Düş. Hadi.
Beraber ben onları aldım gittim diyeyim köye.
Tamam.
Ondan sonra köyde yasaklı maddeyi yeri kazdım.
Benle kaybol, hani
Hayır hayır o değil değil.
Tamam.
Resim
resim attı ya bana.
Ben he resim atmışlar.
atmışlar ya. Ha. He.
Ee, ben doğrudur.
He.
Hı.
He, daha yeni söylüyordum.
He söyle kardeş hadi.
İyi hatırla.
Ben aynen köye gittim.
Tamam. O değil bak.
Onlarla onlar yok onları tanıdım abi.
He tamam.
Ben onları kendim çağırdım mahalleden.
Tamam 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 sen tanıştırdın.
Tamam, onu anladık. Onu biliyoruz, tamam.
O he onlarla birlikte ben gittim.
Tamam.
Onlarla birlikte de ben o yanlarında bulunduğum zaman süre içerisinde ben ne yaptıklarını mesela ne ediyorsunuz diye sordum ama rahmetli olduğunu duyup bilmiyordum abi.
Tamam ona kabul. Bak orada tamam sana hak veriyorum.
Evet eyvallah.
sordun mu yani ne yaptınız diye?
Diyorum ki
Yok hiç ben öldüğünü duymadım.
Ya arkadaşlar öyle olmaz ki ama şimdi senin anlattığın gibi olmaz yani. Kız benim arkadaşımsa kızdan ben para istiyorsam sonra ötekilerle konuştuğunu öğrenirsem bırak her şeyi yani bir bozulursun. Kız benim arkadaşımdı, sizle tanıştırdım, şimdi siz niye araya girdiniz diye.
Müge abla normalde yani o, o zamanlar benim yani cahillik durumumdayken.
Ya istediğin kadar işte o cahillik durumundasın ya.
Evet.
Sen para isterken sana para vermeyecek, Sedat'a para verecek.
O zaman da yap.
Niye Sedat'a para versin sana verecekken? İşte o cahillik dönemini konuşuyoruz zaten.
E, no, no,
Sedat araya girince o zaman seni devreden çıkaracaklar. Sen bunu kabul etmezsin ki.
Bak kız kız senin sevgilinken diyelim sev, tamam tamam kız senin arkadaşınken
yok ben sevgililik belki yoktur bile. Evet.
Sana göre öyle de kız sevgilin olduğunu düşünüyor.
ben de senin halayın olayım, dayın olayım, amcayın olayım.
Evet anladım abi.
Tamam, akrabayız ikimiz.
Üçümüz de o kızdan
Ha.
Evet tamam.
Şimdi sen ama kızla al- e, ilgi duyuyorum diyelim.
faydalanıyoruz.
Evet.
Peki ben senin akraban olarak o kıza yazsam ya da işte bir ilgi duysam, sen de bunu duysan ne yaparsın?
Belki o yanlış, he anladım.
Manitana, manitana ne yaparsın?
Y- yanlış anlarım.
Ha ne yaparsın?
Manitana gidip hesap sormaz mısın?
Y- yanlış anlarım.
Sorarsın. Sen
Sorarsın değil mi?
Her
ne hakla hem bana takılıyorsun hem Esat'a diye.
He.
Esat mı neyse.
doğru abla sorarım.
Tamam, tamam.
Sormadın mı peki?
Sormadın mı?
Sormadın mı?
Ben ilk, ilk önce yani böyle bir şey yani aklıma aklıma takıldı diye ben söyledim.
He. He söyle.
Sedat sanki bana mesaj atıyor da bana takılıyormuş gibi ben bir şeyler hissettim biliyor musun abi?
Tamam. He.
Sedat ne dedi o mesajda sana?
Ben de mesajların hepsi vardır abi telefonda.
Ne dedi?
Telefon görüşmeleri de vardır.
Ne dedi? Ben, ben artık Meliha ile ben mi görüşüyorum dedi.
İzmir'e gidip geldi. İzmir İzmir'den geldikten ben
Tamam
Hayır hayır.
geldikten
dur dur tamam.
Kız kaybolduğu gün bana WhatsApp'tan resim attı.
sonra kızı görmedim.
Dur karıştırmasın.
Senin arabanın içinde.
Sedat ne dedi? Evet.
Abla ben bunları aklıma şimdi gelenini söyleyeyim. Ben onları Sedat'la tanıştı yani ee, Sedat'la yeğenimle gittik köye şeyi kazmak için daha doğrusu yeri. Ama ondan
Sedat Meliha ile ilgili sana ne söyledi? Ne yazdı? Biz artık Meliha ile...
aklıma gelmiyor.
E demin söyledim bana yazdı Sedat Meliha ile ilgili dedi.
Ben ilk ilk geldim ilk geldim ilk geldim aklıma az geliyordu. Üzerimde bulunan bir
Ne dedi Sedat Meliha ile ilgili artık Meliha ile ben görüşüyorum. E, Meliha ile bizim aramız e, düz, e, iyi gidiyor mu dedi.
işte benim aklıma tak yani benim aklıma öyle bir şey geldi biliyor musun abi?
Meliha benim sevgilim mi dedi? Ne dedi?
Ben de ondan onu söyledim.
Yani sen aradan çık mı dedi. Artık sen aramıza girme mi dedi.
Yok yok ya, aradan çıkmadan mevzusu yok arkadaşlar. Oralara girmeyin. O kadar öyle masum bir ilişkilerden bahsetmiyoruz.
Abla
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.